Hepinize selam dostlarım. Ben Mustafa. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Evet, videonun başında görmüş olduğunuz gibi hayatınızı kolaylaştıracak icatları deneyeceğiz. Var ya, on numara icatlar buldum. Lafı hiç uzatmadan direktman videomuza geçelim. Ama bir dakika bekle, bir dakika. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutma. Ve hala kanalıma abone değilsen de olursan da sevinirim. Kesinlikle ol. Bekliyorum. Oldun. Şimdi icadımızı yapmaya geçelim. Dostlarım, icadımızı yapmaya geçmeden önce şöyle ufak bir açıklama yapmak istedim. Ee, birazdan izleyeceğiniz, yani bu videodan sonra izleyeceğiniz yapacağımız icatta bir kimyasal madde kullandık. Yani o, onun için yaparken ufak bir böyle bir tüyo veriyorum. Yani tam da icadı anlatmak istemiyorum, zaten göreceksiniz. Yani e, sürprizi kaçmasın. Şöyle içine bir e, kimyasal bir madde kullandık. Aslında bu normalde çok saçma olabilir. O yüzden siz kesinlikle bunu e, denemeyin. on sekiz yaşından küçüklerin kesinlikle ve kesinlikle denememesini istiyoruz. Biz, biz sizin için denedik. E, başarılı oldu mu olmadı mı artık onu videoda izlersiniz. Yani kesinlikle e, videodakileri yapmayın. on sekiz yaşından küçüklerin kullanmamasını e, öneriyorum. O zaman icadımıza geçelim. Evet, şimdi ilk icadımız için var ya, bu çok on numara bir icat ya. Gerçekten bunu sona saklayacaktım ama hadi neyse. Şimdi ilk icadımız olarak ön sıraya aldık. Onu yapacağız. Şimdi e, malzemelerden bahsedeceğim. Bir tane yapıştırıcımız. İki tane karton bardağımız. Ve bir tane bıçağımız, ama kesme işlemlerini göstermeyeceğim. E, topluluk kuralları ihlal falan ederiz de sonra yok telifti şuydu buydu uğraşmak istemiyorum. Göstermeyeceğim. Şuradan sağdan soldan resmi çıkacak zaten. Ve üç tane de şu hani nargilenin şey olur ya, şunlardan. Buna sipsi mi derler, simsim mi derler, neyse ondan işte. Bu. Bundan aldık üç tane. Şimdi şöyle tarif edeyim. Öncelikle şu kısmı şuraya yapıştıracaksınız böyle. Şöyle yapıştıracaksınız. Ben bunu yapıştırıp hemen geliyorum. Evet, kuruma işlemi bitti. Şimdi bunu ne yapacağız? İşimiz bitti. Artık bunu şöyle bir atalım. Şimdi e, şu, aa, kurumamış lan. Neyse ya, böyle idare etsin. Zaten e, işlemi yaptıktan sonra bunun ne kadar önemli olmadığını anlayacaksınız zaten. Hafif bir kurusun yeter. Zaten çok bir bali sürmemiştim. Neyse, o kurur. Şimdi işlemler ise şuradan e, bir tane buradan delik, bir tane buradan, bir tane buradan delik açacaksınız. Şöyle ufak bir sipsipin gireceği şekilde sipsip burada takacağız. Onları da açıp geliyoruz hemen. Delme işlemlerini de bitirdik. Bu arada kurumaya aldım. Ee, kurumamıştı. Hafiften şöyle bir <clears throat> kurumuştu.
Ee, şöyle yakınlaşırsam biraz, biraz yakınlaş. Şöyle göstereyim delikleri. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Şöyle üç tane açın. Şimdi şu sipsipleri açıyoruz. Evet, böyle açtık. Şimdi açtığımız deliklere şunları yerleştirin. Oğlum var ya, bu olmayabilir lan. Vallahi ben bundan e, biraz şüpheliyim. Bu olmayabilir. İnşallah olur. Neyse, böyle taktık. Şunları bir şöyle atalım. Şimdiki işlem ise bu da son işlem olacak. Ee, bunları buraya taktık ve şuradan yapıştırma işlemi yapacaksınız. Bunu evde sakın ha denemeyin. Şöyle bunu tek teknoloji tasarım dersinde falan götürebilirsiniz yapıp. Yani e, sağlıklı bir şekilde yapıştırırsanız burayı siz evde kullanabilirsiniz. Ama ben şu an kimyasal bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım. O yüzden e, yani evde kullanmaya e, müsait değil. O yüzden teknoloji tasarım derslerinizi işte okulunuza falan götürebilirsiniz. Bu arada kullandığımız e, aletlerde evde kesinlikle ve kesinlikle on sekiz yaş altı küçüklerin kullanmamasını öneriyoruz. Şimdi denememize geçelim. Şimdi birazdan göreceksiniz. Şöyle bir bardak alalım. Bakın var ya, bu on numara olacak. Mesela bu e, kalabalık bir ortamdasınız. Böyle tek tek çay doldurmak istemiyorsunuz. Tabi bunu daha da profesyonel yapabilirsiniz de. Tam geldi. Zaten ona göre ayarlamıştık. Bunu daha profesyonel yapabilirsiniz. Buradan üç bardağı aynı anda çay falan işlerine koyacaksınız. Koyabilirsiniz yani. Bu böyle bir şeydi. Delikte de biraz sızıntı <laughs> olabilir. Pek de çalışacağından emin değilim. Şunu şöyle atalım. Şimdi denememize geçelim. Şöyle bir çay hazırladık. Neyse, bu işe yaradı diyebilirim yani. Bunun yüzde ellisi işe yaradı. Kullanışlı. Siz bunu daha da profesyonel bir hale getirebilirsiniz. Mesela şu şey şişeler var ya, teneke şişeler. Onlardan yapabilirsiniz. Biz pet bardaktan yaptık. Gerçekten işe yarayabilir. Siz daha profesyonel yapabilirsiniz. Lafı hiç uzatmadan bir sonrakine geçelim. Şimdiki icadımız ise var ya, bu da böyle e, işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum da. Hani şu e, tuvaletlerde sabun kayma sorunu var ya. Onu çözecek gibi bir şey yani. Aslında yani sabunluk diye bir şey var ama yine de biz bunu yapalım. Yani işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Biz yapalım da. Şimdi lafı hiç uzatmadan malzemelerimize geçelim. Bir tane sabunumuz.
Bir tane süngerimiz. Şimdi e, bu süngeri zaten biliyorsunuz. Şu sabunu şimdilik e, koyalım. Şimdi e, bıçakla şurayı bir sabunun gireceği şekilde keseceksiniz. Şöyle şuradan işaretleyeceksiniz. Bir sabunun gireceği şekilde keseceksiniz. Nereye kadar keseceksiniz? Şu yeşile gelene kadar. Yeşili kesmeyin sakın. Yeşile girmeyin. Şimdi dilerseniz onu hemen kesip gelelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir sabunun gireceği şekilde kesmiş olduk. Şöyle oturuyor. <laughs> Keserken kesinlikle dikkat edin. Ee, ben biraz dışarıdan fazla kesmiştim. O yüzden şurayı yırtmıştım. O yüzden kesinlikle dikkat edin. Yalnız fazla oynamayalım. Bu video başka yerlere gidecek. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> şöyle oturdu. Neyse. Şimdi bunun olayını zaten anladınız. Bu sabunu ıslattığınızda hani mesela koyarsınız lavabonun üstüne hop kayar ya. Bu onu şöyle engelliyor. Her e, tuvalette genellikle olur bu. Şöyle tuvalette olmasa bile mutfakta falan da olabilir işte ya, koyarsınız işte. Şöyle yapıyorsunuz ıslakken bu kaymıyor, böyle güzelce duruyor. Ee, kullanışlı mı ee, bilmiyorum. Yani zaten genelde e, sabunluklar var da işte şeyde falan olmayabilir. Mutfakta falan olmayabilir. Bunu deneyebilirsiniz. Çok uğraştırmıyor. Yani kolayca yapabilirsiniz. Gerçekten e, başarılı. Neyse e, bu icadımız böyleydi. Bu arada videoyu da sonuna kadar izleyin. Buraya kadar geldiniz. Diğer icatlarımıza da bakın yani sonuna kadar sardırmadan izleyin. Bir sonrakine geçelim. Evet, şimdiki icadımız ise e, bu da on numara güzel bir icat. Şöyle hani yumurtanın e, sarısını almak istersiniz ya, sadece kırarsınız yumurtayı, akı gelir. İşte bu icat onu önlüyor. Yani bir sucuklu yumurta pişireceksiniz. Beyazını istemiyorsunuz. Yani akını istemiyorsunuz yumurtanın. Ama kırdığınızda löp ikisi birlikte geliyor. İşte bu onu önleyecek. O yüzden laf hiç uzatmadan malzemelerimize geçelim. Evet, ilk malzememiz bir tane pet şişe şöyle. Ve ikinci malzememiz bir tane su bardağı. Ve bir tane yumurta. Şimdi bunu ne yapacağız? Öncelikle bir tane de bıçak var. Bıçağı da şurada sağda solda resmi gelir. Onu göstermeyeceğim. Topluluk ihlal falan ıvır zıvır telifle şununla bununla hiç uğraşmayalım. Şimdi e, tarif ediyorum. Şimdi bıçak yardımıyla, ama bunları sakın e, on sekiz yaşından küçükler e, yapmasın. Kesinlikle evde denemesinler. Şöyle şuradan bıçak yardımıyla keseceksiniz. Şuradan komple üç yüz altmış derece böyle bir keseceksiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kestik. Ee, arkadan kalanını attım. Ee, şimdiki işlem ise şuradan e, ufak delik, şöyle ufak demeyeyim mi, bayağı bir böyle bir böyle bir delin, parmağın genişliği kadar delin. Onu da hemen delip geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki işlemi de bitirdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi açtım. Kamerama biraz yaklaş. Tamamdır. <clears throat> Şimdiki işlem ise bardağımızı alıyoruz, böyle koyuyoruz. Şunu şöyle oturtturuyoruz. Şimdi evet, büyük bomba olaya geliyoruz. Şöyle yumurtamızı dikkatli bir şekilde kıralım. Ve içine şöyle akıtalım. Evet, yavaş yavaş doluyor. İnşallah olur. Şunu şöyle bir koyalım ki örtü batmasın. Olmuyor. Niye olmuyor lan? Lan dökülsene. Oğlum burada tarihi bir olaya imza atacağız. <laughs> Böyle kaldı lan. Oluyor mu kameraman? <laughs> Olmadı. Niye kaldı lan bu böyle? Şöyle. Evet, korona yükleniyor şu an. Şöyle bir tane açalım şunu böyle bir. Bakalım olacak mı? Oğlum bu böyle kaldı. Bu yumurta mı? Bu ne böyle? Oğlum slime gibi lan. <laughs> Slime gibi oldu lan. Bu ne böyle? Allah kahretsin lan. Lan bu olmadı. Allah kahretsin lan. Lan örtü de battı lan. Olmadı. Ya icat olmadı görmüş olduğunuz gibi. Ama bir sıkıntı bende değil. Kesin yumurta arızalıydı veya bozuktu. Yani ya veya deliği çok küçük yaptım. Zaten görmüş olduğunuz gibi yani yumurta gerçekten bir arıza vardı yumurtayda. Yani olmadı. Başarısız geçti. Neyse dostlarım, videoyu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Kesinlikle basın. Ve hala kanalıma abone değilsen, zaten videonun başında abone oldun da, hadi diyelim vardır aranızda abone olmayanlar. Onlar da şu an aşağıdan abone ol butonuna basıp o zil var ya, o zile de basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.